<laughs> Değerli takipçilerim, ya kusura bakmayın, e, hepinize iyi akşamlar. E, yani uzun zamandır e, video çekemiyorum e, işlerimden dolayı. Fakat yani neden güldün diyeceksiniz şimdi. Hakikaten e, çok komik bir konu. Ya geçen gün ben bu e, klemenslerin kontrolü teknelerde her seyir sonrasında klemenslerin kontrol edilmesi gerektiği hakkında bir video çekmiştim. Bir tane aklı evvel çıkıntı e, yani burada <laughs> kalkmış bana e, sen çok mu biliyorsun gibi bir yorum yapmış. Ben dedim ki ya evet biliyorum. Biliyorum yani, evet senden daha çok biliyorum. Şimdi eğer izliyorsa e, zat-ı muhterem e, ona da sunayım. Evet ben biliyorum. Evet ben bazı insanlardan biraz daha fazla biliyorum. Neden? Bu şeyler var ya şurada e, beyaz yağlı boya döküldü kafaya. İşte o şeyle, tinerle, minerle filan silmeye çalıştım ama çıkmıyor. Böyle kaldı. Bilmiyorum artık bakacağız. Ya arkadaş kırk yedi sene, kırk yedi sene. Anlatabiliyor muyum? Bir tanesi diyor ki bana geçen gün yine böyle genç bir arkadaşlardan biri. Abi ne güzel ya diyor. Sen diyor denizde diyor çalışmışsın diyor kırk yedi sene diyor. Emekli olmuşsun. Ah diyor. Ne güzel her şeyi halletmişsin. Çocukları okutmuşsun falan filan. Yani biz ne yapacağız falan. Ne zaman diyor falan. Dedim ya arkadaş acele etme. Acele etme, bu kadar çabuk olmuyor bu işler. Buraya geleceksin bir kere buraya. Ondan sonra ancak bunları konuşabilirsin. Yani e, uzun lafın kısası arkadaşlar, ben buradan bir şeyler anlatmaya çalışıyorum ve anlattığım olayların çoğu da e, gerçekleri yansıtıyor, yaşanmışlıkları yansıtıyor. Ben bedava konuşmuyorum. Yani palavra da atmıyorum. Yaşadığım şeyleri anlatmaya çalışıyorum. Bu sene biliyorsunuz on sekiz tane tekne yandı. Yani yandı. Ziyanlık, zebillik yani. Yazık günah, milli servet hepsi. Anlatabiliyor muyum? Ben bunları anlatmaya çalışıyorum. Ya dikkat edin kardeşim ya, dikkat edeceksin. Teknede elektrik yangınına dikkat edeceksin. Etmezsen yanarsın abi. Bu kadar basit. Neden? Çünkü teknenin gövdesi çıra. Anlatabiliyor muyum? G R P, ondan sonra polyester, fiber, bunlar hepsi çıra çıra. Solvent var içinde. Solvent nedir arkadaşlar? Benzinin yapıldığı ham maddelerden bir tanesidir. Rafineride benzini yaparken kullanılan maddelerden biri solventtir. Dolayısıyla sekiz dakikanız var. Onun için bunları hep düşünüp önceden tedbir almakta fayda var. Elektrik yangınlarına karşı tedbirli olun.